Nerede bayrak, nerede bayrak? Bayrak. Aferin sana.
Sen ne arıyorsun burada?
Tabii asıl sen ne arıyorsun onun içinde? Soytarıya dönmüşüm be.
Soytarı değil. Prens. Ayrıca bir aktör sanatını seyirciyle her türlü kılıkla buluşturabilmeli. Anlıyorsun?
Allah Allah. Sanatını mı buluşturuyorsun, oranı buranı mı buluşturuyorsun belli değil be ya. Tövbe estağfurullah. Ecem gel. Gel bebişim sen gel, gel. Şimdi sen kusarsın musarsın bunun sanatına, onu da benden bilir yani. Soytarı kılıklı.
Soytarı değil, prens. Sen ne anlarsın sanattan? Allah'ın cahili.
Burası hazır hocam.
Güzel. Hadi artık.
Herkes yerine geçsin.
Biraz yaklaş, sağa doğru git Battal, sağa git, sağa git. Güzel, tamam. Tamam, başlayacağız şimdi.
Tamam tamam bırak prova yapalım bir tane. Mustafa gir oraya tamam. Gel ablacığım gel böyle çık kadrajın dışına hadi.
Oyuncu al.
Prova kayıt.
Hazırım.
Evet. Tamam.
Ver müziği. 3, 2, 1.
Oyun. Maho yaklaş. Yaklaş Maho. Maho yaklaş, doğal ol. Yaklaş, yaklaş. Öpeceksin abicim. Maho'cum öpsene abicim ya.
Lan ne duruyorsun Gundi?
Ağam rolümü düşüneyim.
Düşünme Maho. Maho sen düşünmek için yoksun. Sen yapmak için varsın oğlum. Düşünme, öp.
De neresinden öpeceğim ağam? Yani kıdısından mı öpeceğim, alnından mı öpeceğim, dudağından mı öpeceğim onu bilmiyorum.
Maho bak bana kendini geberttirme. Şu kadını öp.
Esnaf mı değilsen?
Hadi al baştan hadi. Olmaz öyle hadi. Say bir daha.
3, 2, 1.
Oyun. Kestik, kestik. Maho tamam, kestik abicim.
Maho! Oğlum kestik lan kestik yavaş.
Af buyur beyim, vallahi role kaptırmışım, karaktere girince bir türlü çıkamadım.
Ha, bir girdin çıkamadın karakterden hakikaten. Aferin Maho.
Cehennem kazanlarına giresin inşallah, inşallah. Utanmadan bir de yalan söyler ayı.
Ne yapalım, izleyelim mi?
Olur kanka. Esko bir playback versene.
Mehtap Hanım nasıldım?
Çok iyiydi.
Vallahi mi?
Çok etkilendim senden, elektrik aldım.
Elektrik ne demek yani, ben trafo gibiyimdir yani, her şeyi öyle veririm yani. Ay çok heyecanlandım Mehtap Hanım.
Çok şekersin. Ne hanımı? Bana hanım değil, Mehtap de.
Allah senin belanı verecek de bakalım ne zaman verecek, ben çok merak ediyorum. Allah'ım kurban oldum ya Rabbi.
Güzel sanki.
Ya şu efekti biraz daha arttıralım, daha orman gibi olsun. Moruk şuraya birkaç lamba daha yakın, arttırın şunu. Daha düşük diyafram çalışacağız.
Hocam o arada yemek molası verelim mi?
Tamam olur, verelim. Herkes yemek yesin, sonra bir az işimiz var, yaparız, bir şey olmaz. Olur olur.
Düş kadın içine düş, düş. Düş de boğul inşallah, inşallah.
Bu da bizim garson abimiz. Bu bize yemekleri getiriyor.
Bir şey söyleyeceğim. Ne olur bak yemekteyiz. Karın da yanında. Ne olur şu işi gücü bırakın artık hadi.
Haklısın. Ya kanka sonra bakarız. Sen de beni oyalama Bülent. Şurada karım yanımda.
Arkadaşlar ben bu işten hiçbir şey anlamadım. Öpüyorum öpüyorum olmuyor. Masalda bir kere öptün mü hemen uyanıydı. Yani ben ömrümü çürüttüm, sabah demedim, akşam demedim. Öptüm öptüm ama uyanmadı. Ben artık daha fazla dayanamayayım. Ben gideyim. Sizlerle de çok güzel bir günlerimiz olmuştu. Yani hakkınızı helal edin. Allah'a ısmarladık.
Gitme! Gitme prensim gitme! Tek umudumuz sensin.
Ama elimden bir şey gelmiyor ki meraklı, onunla beni.
Buldum.
Neyi buldun meraklı?
Elbette uyanmaz prenses. Baksana yattığı yatağa. Bahar yatakları. Öyle rahat yatılır ki insanın kalkası gelmez.
Esrah mı değilsen?
Hadi cüceler gelin tutun siz ucundan. Aa!
Prensim.
Prensim diyen dillerini yerim ben senin prensesim.
Oley! Biz tam yedideyiz. 14 kollu bir Deviz, biz tam yedi cüceyiz, 14 kollu bir deviz. Biz tam yedi cüceyiz, 14 kollu bir deviz.
Kestik. Süper. Tamam, gayet iyi. Harika. Ne diyorsun?
İyi bence, fena değil. Ne kaldı?
Az bir şey, yakın planlar, birkaç detay.
Peki biz yarın öğlene kadar çıkar mıyız mekandan?
Sıkıştırsak gece de bitirirdik hocam ama.
Yok be kızım, gerek yok. Dizi film setimi bölüm mü yetiştireceğiz? Ekip yorgun zaten. Yarın sabah erkenden motor deriz. Ne diyorsun usta?
Vallahi bence daha iyi olur ya. İyi tamam, paydos.
Arkadaşlar paydos.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.